Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere benden çok istediğiniz bir konu hakkında video çekme gereği duydum. Bu videoda onları göstereceğim. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da incelerseniz sevinirim. İsterseniz hızlı bir şekilde konumuza geçelim. Açıklama kısmında da linki mevcut arkadaşlar. smmfull.com sosyal medya bayilik paneli. Bu siteyi tanıtacağım çünkü Instagram'dan takipçi kasma, beğeni arttırma veya YouTube aboneleri arttırma, izlenmeleri arttırma tarzında benden çok istek oluyordu. Bana çok yorum geliyordu, mesaj geliyordu. Benim Instagram hesaplarıma da, Twitter'a da, bunun dışında yorumlardan da görüyordum. Bundan dolayı video çekme gereği duydum. Sizlere bu siteyi tanıtacağım ve bu siteden hizmet alabileceksiniz. Gayet güvenilir ve güzel bir şekilde bunu tanıtacağım. Sosyal medya bayilik paneli arkadaşlar. Sosyal medya bayilik paneli üzerinden şifre vermeden tüm sosyal hesaplarınız için takipçi, beğeni veya izlenme satın alabiliyorsunuz. Bu siteye üye olmak için arkadaşlar kesinlikle ücret ödemiyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Üye olup bakiye yükleyerek de hemen buradan da siparişlerinizi verebiliyorsunuz. Kendi sisteminizi açabilirsiniz. IP ile bağlatabilirsiniz. 7/24 online kredi kartı ve havale, EFT veya mobil ödeme ile beklemeden bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz. Ödeme yaptığınızda bakiyeniz anında otomatik olarak hesabınıza yükleniyor. Herhangi bir sıkıntı sorunu olmuyor. Sipariş fiyatları 1000 adet üzerinden, onu birazdan göstereceğim. Minimum ödeme tutarınız 10 TL olarak belirlenmiştir diyor ve herhangi bir soru öneri varsa da canlı destekten de yardımcı olabiliyorlar sizlere. Buralardan da yazabiliyorsunuz iletişim formları arkadaşlar. Sonrasında fiyat listesine de falan bakacağız. Neler yapıyoruz? SMM panel olarak Facebook, Instagram, Twitter, YouTube ve diğer tüm platformlarda fenomen olmanızı sağlıyor ve marka bilinirliğinizi arttırıyoruz. Bu sosyal medya bayilik paneli tam size göre, tüm servislerimiz tamamen kullanıcı odaklı oluyor. Uygun bir şekilde arkadaşlar buradan hizmet alabiliyorsunuz. Öncelikle nasıl üye olacağınızı gösterelim. Ücretsiz üye ol kısmına tıkladıktan sonra buraya kullanıcı adınız, mailiniz, telefon numaranız, şifrelerinizi tekrar yazıp ben robot değilime tıklar kayıt ol derseniz hızlı bir şekilde anında sizi kayıt yapıyor arkadaşlar. Ben oturum aç kısmından mobilman'e buradan da şifremi yazayım hızlı bir şekilde. Sonrasında direkt panele giriş yapalım. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde giriş yaptık. Telegram kanalları da varmış. Buradan da tıklayıp da Telegram'a da girebilirsiniz aktif bir şekilde. Oralara da tıklayabilirsiniz. Şurada da mevcut. Burada da ekstradan neler oluyor? İşte neler gelmiş, eklendi mesela %100 gerçek Türk aboneler alabiliyor musunuz? İşte buradaki haberleri de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Servisler kısmına hızlı bir şekilde bakalım isterseniz ne hizmetleri mevcut. Burada TikTok'lar, işte Instagram takipçiler, YouTube'lar, Facebook'lar, Twitter'lar, promosyon, ucuz servisler. Burada da bir sürü bir sürü var arkadaşlar. Bunları Hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Hepsini gösterebilme şansım maalesef yok ama mesela en çok istenenlerden Instagram bot takipçi 1000 takipçi, gördüğünüz gibi 1000 adet başına 1000 takipçi 0.84 kuruş arkadaşlar. 1 saate geliyormuş. Günlük hız 10.000'e kadar da galiba maksimum, aynen maksimum 10.000 olabiliyormuş. Sonra 15.000'lik maksimum var. 6 saat içerisinde geliyor diye burada anlıyoruz ve 99 kuruşmuş. Burada yabancı beğeniler var. Instagram gerçek Türk beğeni var. Sonrasında Instagram takipçi mevcut. Instagram gerçek takipçiler mevcut. Türk takipçiler mevcut. Burada ücretleri yazıyor arkadaşlar. Hepsini teker teker bakabilirsiniz ve 1000 adet başına ücreti, tekrar ediyorum. Minimum sipariş buraları da yazıyor. 500 işte mesela bunların 20, 20, 50, 5. Sonrasında maksimum siparişiniz de bu şekilde buradaki de olabiliyor. Bunları tekrardan bakarız. Önemli olan YouTube abone, YouTube abone veya izlenme gerçek Türk özel yorumlar da varmış arkadaşlar. Bunların fiyatları da bu şekilde sizlerle paylaşılıyor. Şimdi mesela nasıl diyeyim sizlere, abone olmak 1000 abone 4000 saati geçince YouTube'dan para kazanabiliyorsunuz. Buradan aboneyi, YouTube aboneyi 30 TL'ye aldıktan sonra sonrasında izlenme nerede? Türk izlenme, aynen öyle. Buradan da 12 TL'ye aldıktan sonra 4000 saat yapmanız gerekiyor tabii ki. Yani bir 100 TL civarlarında YouTube'dan hızlı bir şekilde para açma kısmını aktif edebiliyorsunuz anlaşılan buradan gördüğümüz kadarıyla. Aktif ettikten sonra zaten bunun kat kat fazlasını siz de kazanabilirsiniz. Ondan dolayı buradaki şeyleri incelemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Fiyatlara bakmanızı. Facebook, Twitter içinde mevcut, TikTok, Instagram tekrardan burada promosyonlu ve ucuz servisler olaraktan bir sekme de oluşturmuşlar. Buradakilerin hepsine bakabilirsiniz. Takipçi garantili yazmışlar. Instagram takipçi garantili. Burada da tekrardan ücretleri, fiyatları, her şeyi teker teker yazıyor arkadaşlar. Sonrasında işte buradan popülerler, hızlı servisler, anlık servisler, tam gönderim, telafili, hepsini teker teker bakabilirsiniz. Telafili kısmında da varmış herhalde, olmadığı takdirde tekrardan size yolluyorlar ki kesinlikle garantili yazıyor, yani herhangi bir şekilde olmama sıkıntısı sizler için yok. Siparişlerim, buraya siparişlerinizi verdikten sonra eğer şuradan mesela servislerden hangisine tıklayalım? Bot takipçiye tıklayalım mesela. Burada teker teker okuyabilirsiniz. Sadece Instagram kullanıcı adınızı giriniz. Mesela neler yapmanız gerekiyor? Bu da çok önemli. Evet. Link. Sadece Instagram kullanıcı adınızı giriniz. Burada ne takipçi için? Sonra karşılıklı ve bot. Takipçi kalitesi karışık orta kalite. Bu arada şifrenizi falan vermiyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece kullanıcı adını giriyorsunuz. Maksimum sipariş 10.000 adet. Burada teker teker yazmışlar. Bilmeniz gerekenler: başlama süresi yoğunluğa göre değişebilir.
Profilinizi gizliliğini açınız. Kesinlikle açın ki bu gizli olan profillere takipçi yollayamazlar. Gizli profillere gönderi yapılamıyor demişler tam da olarak. Takipten vazgeçenler olabilir. Düşüş garantisi ve telafi gönderimi bunda yok ama telafili olanlardan tekrardan bakabilirsiniz. Siparişinizi tamamlamadan aynı profil için takipçi siparişi vermeyiniz. Siparişleriniz çakışacağı için eksik gönderim olabilir. Bu tür durumlarda iptal veya geri iade yapılmamaktadır. Yani dikkatli olun. Önce bir tane siparişinizi verin. O tamamlansın, takipçileriniz tamamen size gelsin. Zaten görürsünüz kaliteli bir şekilde geldiği takdirde tiki gelecektir. Sonrasında ikinci siparişlerinizi verirsiniz. Bu bilmeniz gerekenler çok çok önemli. Bunu da göstermiş olduk. Sonrasında siparişlerimi gösterdik. Bakiye ekleme kısmı da çok çok önemli arkadaşlar. Papara ile de ödeme varmış. Gayet güzel online ödemeler de mevcut. Buradan kredi kartınızın işte tutarını falan yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bakiye ekleme kısmından da burada güvenli ödeme yap olaraktan alabiliyorsunuz. 5 lira ve üzeri ödemelerinize %5 bonus bakiye hediye diyor. Bunu da göstermiş olalım. Papara kısmı da burada gün, ay, yıllar, ödeme, işte ad soyadlar, enparalar, enpara ziraat, papara anlamında bankaya yapılan ödemeler. Bu online, burası banka. Sonrasında IP var. Burada siz de sistem açarsanız eğer bu tarz bir sistem, bunların alt sistemi olarak oluyorsunuz ve bunlara bağlı, bu siteye bağlı oluyorsunuz. Bu da ekstra bir şey. Referanslar var. Siz kendi linkinizle referans alırsanız yönlendirme bağlantısı %5, minimum ödeme 20 TL. Size ücret veriyorlar anladığımız kadarıyla. Buradaki referans linkinizi de bence kullanın. Arkadaşlarınızı, çevrenizi davet ettirin. Linkinize tıklattırarak, sitenin ismini direkt söylemeyin. Linkinize tıklasınlar, gelsinler referans linkinize. Bu şekilde videonun açıklama kısmına da alt kısmına da yorumlara da kendi referans linklerinizi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizden de tıklayıp girenler olursa hani siz de faydası olur size de. Destek ve kullanım şartları, buradan da istediğiniz takdirde bir sıkıntının oldu, bir gönderimde hata mı oldu veya ücretinizi öderken bir sıkıntı mı oldu? Herhangi bir sıkıntı veya bir talebiniz mi var? Bir yerde herhangi bir sorun mu var? Buraya hemen tıklayıp buradan da mesaj gönderebilirsiniz. Ne istediğinize dair taleplerinizi de buradan tıklayabilirsiniz. Konumunuzu da bakabilirsiniz. Ve destek talebi oluşturabilirsiniz. Kullanım ve şartlar burada da ekstra yazıyor. Kullanım şartları, kurallar, örnek siparişler falan filan. Bu şekilde arkadaşlar bir site gayet kaliteli ve güvenilir. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten inceledikten sonra sizlere gösterme, tavsiye etme raddesine geldim. Normalde hani kendim de inceledim. Bu sayede sizlere de göstermiş oldum. Buradan sizler de istediğiniz takdirde tüm sosyal medya işte uygulamalarında, hesaplarında kendi varlığınızı büyütebilirsiniz. Takipçilerinizi, beğenilerinizi arttırabilirsiniz. Bu sayede çok daha iyi yerlere gelebilirsiniz. Buraya vereceğiniz 50 lirayı 1-2 ay sonra kendiniz 150-300 lira olaraktan kazanabilirsiniz. Bunu düşünüyorsanız kesinlikle bu siteyi tavsiye ediyorum. Açıklama kısmında dediğim gibi linki mevcut. Ama yazılışta zaten smmfull.com 2L ile zaten ekranda da görüyorsunuz şu an, şöyle aldım. Bunu açıklama kısmında link olarak bırakıyorum. Tıklayıp da hızlı bir şekilde siteye ulaşabilirsiniz. Ve bakiye ekleyerek hemen hızlı bir şekilde bakiye ekleyerek hesabınızda para olduğu takdirde de buradan yeni siparişler, işte servisler kısmından da istediğiniz hizmeti alabiliyorsunuz diyorum. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım siteyi beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Yorumlarınızı merak ediyor ve eğer yazdığınız takdirde de okuyup cevap vermeye çalışacağım. Merak ediyorum yorumlarınızda. Şimdilik benden bu kadar. Umarım bir dahaki videolarda da görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.